Önce buradan gidelim. Gel.
Nil, Omkar çok zor durumda. Sanırım ona gerçeği söylememek en iyisi. Ona her şeyi hatırladığımı şimdi söylemem doğru olmayacak gibi görünüyor. Daha önce Omkar güzelliğimi istedi, sonra da beni. Şimdi buna aşk ve kefaret diyor ama o hala aynı kişi. İnatçılığı. İnatçılığı yüzünden neler yapabileceğini adım kadar iyi biliyorum. Bunu çok gördüm.
Kesinlikle öyle. Bu yüzden Omkar'ın yanında hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi davranmanı istiyorum senden, tamam mı? Bırak nasıl olacaksa öyle olsun. Gerisine hiç karışma. Omkar'a gelince, sen babasını aramışsın ve onu kefaletle çıkarmış. Hiçbir sorun kalmadı, tamam mı Mayura? Mayura, tüm bu karışıklığın içinde Aşvarya'ya karşı kanıt bulmak için biraz zaman kazanırız biz de, anlamaya çalış. Böyle daha iyi olmaz mı?
Beni sevdiğini sanıyor ama gerçek şu ki Omkar bu hayatta sadece bir kişiyi sevebilir, o da kendi. Başkalarını sevmeyi asla başaramaz. Oysaki aşkın ilk kuralı hiç sert olmamaktır. Neyse. Teşekkür ederim Nil. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Sen olmasaydın ne yapardım hiç bilmiyorum.
Olmak zorundaydım Mayura. Bu gerçeği birkaç günlüğüne Omkar'dan saklamam gerekiyor. Ve ondan sonra Omkar'ın felaketi garanti olacak. Sen çok acı çekeceksin ama üzgünüm Mayura. Hiç kimse benim için hedefimden daha önemli değil. Sen bile değilsin. Sen bile.
Nasılsın kızım? İyisin değil mi?
Evet baba, ben iyiyim.
Dinlenmeye ihtiyacı var. Daha iyi olacak.
Eğer her şey yolunda olsaydı bu kadar düğün hazırlığından sonra süsleri çıkarmam gerekmezdi. Her neyse size söyledim. Peder önümüzdeki günlerin düğün için pek uygun olmadığını söyledi. Eğer acele bir şey yapmaya çalışırsak Omkar peşimizde. Bir şeyler yapabilir. Bu yüzden ben de bir süreliğine beklemeyi ve uygun bir zamanda düğün planlamayı düşünüyorum. Peki siz ne dersiniz?
Anlıyorum amca. Her şeyin bir zamanı var. Biz bekleyebiliriz.
Bakar mısınız?
Evet, geliyorum. Sana ne yapacağını söyleyeyim.
Her ne olduysa çok iyi oldu Nil. Yani eğer Omkar beni kaçırmasaydı ben seninle evlenecektim. Yani demek istediğim yanlış bir şey olmazdı tabii. Sen çok iyi birisin. Ama yani
Tamam. Hiç merak etme. Seni anlıyorum. Hiçbir sorun yok. Her şeyi hatırladığına çok sevindim Mayura. Yoksa istenmeyen bir evlilik olurdu. Anladım.
sağ ol Nil. Beni ve içinde bulunduğum durumu çok iyi anladın.
Minti kızım, içeri girip dinlenmelisin. Gel Nil.
Hayır amca, hastanede biraz işim var benim ama siz gidin.
Pekala, gel kızım.
Mayura'yla hiç evlenmesem de olur. Ama Omkar'ı kesinlikle çok yakında ortadan kaldıracağım. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Yine benim yoluma çıktın Omkar.
Yerimden bile kıpırdamadım. Beni öldürebilirdin. Şansın vardı.
Vay canına. Ölmeyi o kadar çok istiyorsan raylara uzan. Senin kanını neden elime bulaştırayım ki? Hem artık kimse senin ölüp ölmediğini umursamıyor bile.
Mayura öyle demiyor.
O seni çoktan unuttu.
O istese de beni unutamaz. Onun gözlerinde gördüm, her şeyi hatırlıyor. Gerçeği neden sakladığını bilmiyorum. Ama benim olduğunu çok iyi biliyor. O sadece benim. Sen ne istersen yapabilirsin. Ama Mayura senin olmayacak.
Seni uyarıyorum. Yolumdan çekil. Yoksa...
Yoksa ne? Beni öldürtür müsün? Döver misin? Vurur musun? Yoksa Mayura'yı mı kaçırırsın? Yapabileceğin tek şey bu. Çünkü tek bildiğim bu. Başka hiçbir şey yok. Ama bir şeyi sakın unutma. Gerçeği asla değiştiremeyeceksin. Gerçek şu ki Mayura eski Omkar'ı çoktan unutmuş. Ve yenisinden de nefret ediyor şu anda. İşte bu yüzden sen yolumdan çekileceksin Omkar.
Öfkeli delikanlı. Mayura'ya gerçeği söyleteceğim. Ama dikkatli ol. Biri gelip arabana saatli bomba yerleştirmesin.
Kıyamet saatin yaklaştı Omkar. Artık geri sayımın başladı bile. Sen de saysan çok iyi olur.
Şükürler olsun Tanrım.
Mermer Kralı. Çok yaşa. Söyler misin bugün töreni yaparken tek başına mı olacaksın? Neden?
Peder, lütfen bugünkü töreni hazırlayın. Ben de eşim Mayura ile birlikte katılacağım.
Nişan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.